Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Bugün Brawl Stars'a devam ediyoruz. Arkadaşlar yeni güncelleme gelecek. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni güncelleme daha gelmedi. Yeni karakter gelecek. Kupa yolu karakteri Stu diye bir karakter. 10.000 kupada gelecek ama ben şu an geldiğinde birkaç güne gelir. Ben şu an bir bu kadar daha kupa biriktirmem lazım. Ama yani üzgün değilim şu an alamayacağım için. Çünkü en de sonunda kupa yolu karakteri sonuçta. Evet, buraya bu mega kutunun yerine o karakter gelecek. Üzgünüm, en de sonunda o karakteri alacağım zaten. İşte ben bayağı 10 tane ödül biriktirdim şu kupa yolundaki ödülle birlikte. 10 tane ödül biriktirdim. Hemen açmaya başlayalım. Video dışında bayağı kupa kastım. Bayağı işte görev yaptım. Mega kutumuz 5 yazdı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ya biz bayağı da karakter açtık yani. Bir tane ödül verdi büyük kutudan. Tamam. Şimdi güç puanı arkadaşlar Jackie'ye vereceğim. Çünkü Jackie'yi bildiğiniz üzere seviyorum. Tamam, şuradaki kutumuzu da açalım. 5 yazdı. Sıkıntı yok. Zaten 6 yazmasını beklemiyordum şimdi. Birazcık daha karakter çıkardıktan sonra bunları şey yaparız. Seviye arttırırız 7. seviyeye şimdi. Bunu 2 seviye arttır. 5. seviye olsun bu. Ve evet, video dışında Spike'a 15 rütbe yaptım. Bugün işte birkaç tane de maç atacağız. İşte Power Play gidecek. Onun yerine başka bir oyun modu gelecek. O da 4500 kupada, onu alabileceğim ama. Ya video dışında çok güzel ama inşallah videoda da öyle olur.
Ya arkadaşlar ya video dışında güzel oynuyorum ya. Ya güzel oynayayım be videoda da. Ya lütfen rica ediyorum. Ya odaklan ya. Video çekerken hoparlörü kısma zaten telefonda ses sorunu var. Neyse ya artık bir şey yapacak bir şey yok. Sesler birazcık kötü gelebilir, net gelmeyebilir. Tamam güzel oynayacağım. Bu sefer gerçekten güzel oynayacağım. Çok güzel 3 kill aldık. 4 kill. Bununla beraber 5 kill olacak. 2 vuruşta indirdik. Evet güzel oynayacağım demiştim. Haritanın yarısını ben aldım. 5 kişi öldürdüm. Haritanın yarısını ben aldım. Çok iyi. Ya Penny ile de o falan yani. Başka karakterlerle de oynayabilirim. Çünkü burada Penny de güzel gidiyor. Ben video dışında oynadım. Ya bu map'te ve evet. Bu arada arkadaşlar kanalımız gerçekten hızlı gelişiyor. 386 aboneyiz. 14 abone kaldı 400 abone olmamıza. Arkadaşlar dost olalım mı? Takım olalım mı? Ve olmaya çalışalım.
Ben genelde ihanet ediyorum ama. Gerçi ihanet etmiyorum. Bazen ihanet ediyorum, bazen ihanet etmiyorum. Çünkü yani yükü fazlaysa ihanet ediyorum. Çünkü yükü fazla sonuçta. İkinci oldum de, ikinci oldum de, ikinci oldum değil mi? Evet. Solda çünkü ilk benim öldürdüğümü gösterdi, güzel. Yalnız oradaki Edgar gerçekten beleşten win aldı ya. Bu kadar böyle bir şey alabilir mi? Orada nasıl o kadar hasar yedim hiç anlamadım. Oho tamam. Sıkıntı yok ya. Ya gene de güzel maçlar çıkardığımızı düşünüyorum. Ya Allah'ım ya Rabbim. Ya arkadaşlar Brawl Stars'ta az konuşabilirim çünkü odaklama yani. Stick War Legacy'de o kadar çok az konuşmuyorum. Gene fazla konuşuyorum ama. Ya Brawl Stars'ta konuşurken ölebiliyorum, evet. Arkadaşlar yani nasıl ne ara ulti kastı da ne ara ulti kastı da yani ultisini attı. Arkadaşlar vur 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 ölmüyor yani.
İşte öyle alırlar adamı. İşte öyle alırlar adamı. O güzel güzel güzel. 26 kupa kastık. Tamam arkadaşlar, o zaman bu videodan da bu kadar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.